Hepinize merhaba arkadaşlar. New Day New oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Evet, gülmeme challenge. Mesut Can Tomay videoları izleyeceğiz. Agam. Şimdi dur. Şunu şuraya al. Bunu buraya al, tamam. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ne? Yine.
Eskiden Mısır'da nasıl mumyalama varmış hala aklım almıyor. Lan hiç mum yalanır mı? Şu ödevlerimi bir yapayım ya. Neyse ya, bir saat hallederim.
Bir saat sonra.
Boş ver, akşam hallederim.
Akşam.
Lan.
Kanka çaktırmadan şu arkadaki kızlara bir bak.
Sen Japon musun?
Değilim.
Acaba?
He, Japonum.
Hiç benzemiyorsun. Nasıl?
Yok efendim, Allah'a şükür sigaram, içkim, kumarım hiçbir şey yok. Bir tek toz bonzayım var.
Oğlum. Komik değil ki lan. Kanka biz yanlış bir şey mi seçtik? Aga. Aga kız kardeşine bak. Aga. Güldük 3 tane. 2 tane. Su içip ne gelsem?
Pardon, 0.25 lens var mı?
Su içip de mi gelsem? Dur bir ben su içip de geliyorum. Ağzım diye gelirim artık. Hı hı.
Esra Hanım, şimdi benim yanımda sırıtmayacak, yanıma yakışır güzellikte, estetikli, şıkta bir kadın arıyorum.
Neymiş? Ha, bütün fenomenler Kozmopolitan'da. Ya şimdi bizi de çağırdılar da biz Hakan'cımla gitmedik değil mi Hakan? <laughs> Minik tavşancık evine doğru yola çıkmış. Buna çok sevinecekti. Uyansana lan yavşak, şurada bir şey okuyoruz.
Derste yaramazlık yaptığımda ben.
Özür dileyim hocam, bir daha olmayacak.
Teneffüste anlatırken.
Hoca dedim he, ben yaptım sonra iki takar.
Aynı ben. Aynı.
Ya sen kimsin ya? Senin dolapta ne işin var?
Abi ben dolap dereyi arıyordum ama.
Yangın dolabını açarsan ne olur? Ne olur? Yang sana çok kızar. <laughs> Siktir.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Yılbaşında tabii dışarıdayız oğlum. Yılbaşı gecesi. Mandalina uzatır mısın anneciğim?
Biz. Benim düşündüğüm.
Zengin Müslüman bir kere.
Evet.
Evet. Burasında Allah yazıyor. Kolunda da Bakara suresi dövmesi var. Kızım çocuk çok zengin.
Klasik kız.
Mesela evleri şato.
Klasik kız.
Babası gelince şato ev olsun diyorlar, ev oluyor. Kanka bugün bizim dizi var, izleyeceksin değil mi? La oğlum neyini izleyeyim? Medcezir var la bugün, Medcezir. Evet. Aa samanıma damanıma yuvu samanıma givenime damınıma amınıma damınıma anasının amınıma.
Yapma mısınız kanka sen?
Doktor bey durumu nasıl? Geçmiş olsun. Hayati tehlikeyi atlattı.
Abone olmayı unutmayın ha. Sizin için yapıyorum.
Hayati iyi misin? Gitmek zorunda mısın? Evet. Akşam ezanından önce evde olmazsam babam ağzıma bacağını sokar.
Eğer bir daha
Allahu
Bir lisan, bir insan, bir oy, bir ülke. Yarın oy ver. Ben de oy vereceğim. Ne oy veririm ben 15. If you want to say I'm very strong, repeat after me. Sen bana 10 kere vur, ben sana bir kere vurayım.
eğer gülersem oyun bitiyor. Yani şey bitiyor.
Ya Serdar Ortaç albüm de çıkardı. Bu yaz hala niye gelmedi ya? Çok endişe. Çivi. En sevdiğim. Ne oluyor lan?
Uy.
Ahmet, tırtıklı ketçaplı var mı yoksa tırtıksız sade mi olur? Oğlum deli mi çıktı lan seni? He?
Arkadaşlar güldük.
Hocam ya.
Arkadaşlar mecbur güldük. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Lan. Lan. Sizi seviyorum. Lan. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bir de 5 like atmayı unutmayın. Bay bay.